Modern tıbbın bir dalıdır fitoterapi günümüzde. Bitkilerin tabii bilimsel metot ve tekniklerle hastalıkların önlenmesinde ve tedavisinde kullanılması konusudur. Bunun tarihini de hepimiz biliyoruz ama resmi olarak Türkiye'de hüviyet kazanması 2014 yılı Ekim ayı GETAT yönetmeliğinin çıkartılmasıyla da beraber hak ettiği yere geç de olsa gelmeye başlamış bir tıbbi tedavi metodu.
Aslında hocam bu metodu biz geleneklerimiz içerisinde de keşfetmiş durumdaydık tarihsel süreçte, doğru mudur?
Kesinlikle öyle. Aslında tıbbın en eski bilinen dalı veya en eski olan dalı da fitoterapidir. Yani bitkilerle tedavilerdir. İnsanlığın tarihi kadar eskidir. İnsanoğlu yani ilk Hazreti Adem'den itibaren doğayla muhatap olduğunda, hasta olmaya başladığında çareler düşünmeye başlamış. Elinde de tek argüman olarak doğa var.
Yani dünya tarihi süresince insanlık tarihi kapsamında bakıldığında insanların aslında doğanın bir parçası olan insanoğlunun kendi çaresini de doğada araması kadar doğal bir refleks olamaz. Bu çerçevede demek ki dünya üzerinde bütün toplumların aslında tercih ettiği bir yöntem bu çerçeveden bakıldığında.
Tabii geçmişten beri gelen bir birikim var. Bu birikim nasıl oluşuyor? Tecrübeyle oluşuyor. Bir hastalık var, bir bitki tecrübe ediliyor ve o hastalığa o bitkinin iyi geldiği görüldükten sonra bu nesilden nesile aktarılıyor. Yakın tarih derken son 1000 yılda mesela yine tıbbın daha etkin bir konusu haline gelmeye başladı. Yani bizim tıpta herkesin bildiği, her doktorun bildiği Hipokrat, işte tıp fakültesi diplomasını alırken Hipokrat yemini ediyoruz. Veya ondan çok daha önde gelen Anadolu'nun bir tıp adamı İbn Sina. Bu insanlar tıp adamıdır. Bu hiç tartışılmaz onların tıp adamlığı olduğu ve yazdıkları kitaplar da yüzlerce yıl. İbn Sina'nın kitapları Batı fakültelerinde 300 yıl tıp kitapları olarak okutuldu. Peki bu insanlar ne yapıyorlardı? Bu insanların yaptığı şey fitoterapiydi aslında. Yani bitkilerle tedavi yapıyorlardı ve bunun kitaplarını yazdılar. Özellikle yakın çağda 19. yüzyıldan sonra biraz şekil değiştirdi. Bitkilerin içerisindeki etken maddeler bilimsel olarak da daha iyi fark edilmeye başlandığı zaman bugünkü klasik tıbbın veya ortodoks tıbbın kullandığı ilaçların da ham maddelerinin çok önemli bir bölümünü bitkiler oluşturmaya başladı. Yani biz bitkileri yakın tarihte, özellikle 19. yüzyıldan günümüzün yakın tarihlerine kadar ilaçların üretiminde de geliştirilmesinde de etkin olarak kullanıldığını görüyoruz. O yüzden bitkiler yakın tarihte çok ayrıntılı bir şekilde incelendi. Laboratuvar incelemeleriyle, üniversite incelemeleriyle. Ama daha yakın tarihte yani 2000'li yıllardan itibaren bitkilerin kendisinin de doğrudan yani ondan ayrılan maddelerin işte ilaçların üretiminde kullanılması, evet önemli bir konudur ama doğrudan bitkilerin etkin bir şekilde tedavide kullanılması demek olan fitoterapi özellikle 2000'li yıllardan itibaren çok daha popüler olmaya başladı. Bu etkinlik görüldü. Nerede görüldü? Çin'de ve Hindistan'da zaten tarih boyu var.
Evet.
Anadolu'da biraz unutulmuştu. Aslında Anadolu dedim ya fitoterapinin merkezidir. Özellikle Almanya'da ve Japonya'da bitkilerin etkileriyle ilgili olarak ayrıntılı bilimsel araştırmalar, incelemeler ve kaynak dokümantasyon çalışmaları da yapılıp modern tıbbın da etkin bir parçası haline geldi. Yani bugün Almanya'da doktorlar bitkisel ilaçları reçetelerinin en az %60, %70'inde bulunduruyorlar. Japonya'da bu oran en az bunun kadar. Almanya ve Japonya'da başlayan, ağırlıklı olarak başlayan bu trend bütün Avrupa'ya, bütün Amerika'ya ve bütün dünyaya yayıldı ve Dünya Sağlık Örgütü fitoterapiyi etkin bir tedavi metodu olarak da sunuyor, yayılması gerektiğini de söylüyor. Bugün fitoterapi diğer tıbbi tedavi metotlarını asla inkar eden değil, tıbbın bir parçası ve tamamlayıcı tıbbın, bütünleştirici tıbbın etkin ve önemli bir parçası olarak her geçen gün daha da önemli bir şekilde önümüzde duruyor.
Özellikle son dönemde ben bir şey dikkatimi çekiyor. Gerek medyada gerekse güncel sosyal medyada insanların bu tür paylaşımları artmaya başladı. Aslında özümüze dönüyoruz. Bizim de tarihimizde değil mi Hakan Hocam?
Kesinlikle.
Lokman Hekimler, Anadolu'da birçok, bugün adına fitoterapi demediğimiz belki o zamanlar hekimlik sanatı böyleydi.
Aynen.
Doğal yöntemlerle yapılıyordu.
Bunlar vardı elde.
Ve bunları kullanıyorlardı. Peki sizin bu noktaya ilgi duymanız nerede başladı ve o süreci nasıl geliştirdiniz?
Biz bunu tıp fakültesinde öğrenmedik açıkçası. Yani kabul etsek de etmesek de çevremizde şu veya bu şekilde bir bitkisel kullanım var. Bunları kullanıp iyi olan insanları görmeye başladık. Bazı iyileşmeyecek denen hastalıkların bile, yani kalp klasik eski bilgimizde veya bizim fakülte yıllarımızda denirdi ki bazı hücreler öldüğü zaman yenilenmez. Kalp ve beyin hücreleri böyle. Ama geçmiş dönemde ben çevremdeki bazı insanların bitkisel kullanım tecrübelerinde bunda çok iyi neticeler aldığını gördüm. Ve bazı yakınlarımın yine bazen çaresiz kaldıkları dönemde uzak doğudan, Çin'den bitkiler getirerek, oradan uzmanlara danışarak kullandıklarında gerçekten sağlıklarında önemli avantajlar elde ettiğine şahit oldum. Fakülte yıllarımda bile bitki benim çok önemli bir başucu danışman yerim oldu. Ondan sonra tıp fakültesinden sonra o zaman yasal mevzuat yoktu ama ben tıbbi aromatik bitkiler bölümünü de okudum. Daha sonra işte meşrulaştıktan sonra, işte yasal mevzuata kavuştuktan sonra Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki sertifikalı eğitimine de katıldım. Yüksek lisansını yaptım ve o günlerden beri, yani fakülte yıllarımdan beri emin olun bir fitoterapi talebesiyim. Çünkü bitkiler Uçsuz bucaksız bir umman. Bugün biz dünya üzerindeki bitkilerin sadece %3'ünün teknik analizini, yani kimyasal analizlerini yapmış duruyoruz. Daha %97'lik bir umman var. Günümüzde bilimsel araştırmalarının da konusudur. Yani hem içindeki etken maddelerin incelenmesi hem de bunların hastalar ve hastalıklar üzerindeki etkileri gerek klinik gerek laboratuvar çalışmalarıyla beraber çok farklı bir boyut kazandı. Yani sadece tecrübeye dayalı bir tedavi metodu değil, aynı zamanda modern bilimsel kanıtlara ve verilere de dayanan bir boyut kazandı.
Bilimsel literatürde.
Ve her geçen gün popülaritesi hem dünyada, yani Batı ülkelerinde, yani Uzak Doğu'yu, yani Çin'i ve Hindistan'ı zaten saymıyorum, Batı ülkelerinde ve günümüzde Türkiye'de de etkinliği her geçen gün artıyor. Doktorlar da bu konuya ilgi gösteriyor. Hastalar da tabii ki ilgi gösteriyor ama bir tedavinin yapılması diğerlerinin inkarı asla değildir. Bu fitoterapi tamamlayıcı, bütünleyici tıbbın çok da güzel tamamlayan bir dalıdır.
Özellikle fitoterapiyi nerede kullanmalıyız, size nerede başvurmalıyız? O konuda bize net bilgiler verirseniz.
Bakın, fitoterapinin en çok dikkat edilmesi gereken şeyi şu. Bir kere fitoterapi doğru bir şekilde uygulanmalı. Doğru uygulamak için üç unsur var. Bir hasta, hastanın endikasyonunun, yani ne problemi var, bunun bilimsel metotlarla bir kere doğru teşhisinin yapılması lazım. Tedavide kullanılan bitkilerin standartları ve kaliteleri çok önemli. Yani bitki faydalıdır diyoruz ama faydalı olmayacak, insana zarar verecek bitkiler de vardır. Bir bitkinin de, bitki enteresan. Bazı bitkinin kökünde fayda var, bazı bitkinin çiçeğinde fayda var, bazı bitkinin işte tarçın, onun kabuğunda fayda var. Hangi bitkinin neresinin kullanılacağı ve bilimsel kullanım standardında bir bitkinin hazırlanması çok çok önemli. Yani fitoterapi deyince tıbbi etkinliği olan bitki veya bitki parçalarının kullanılmasını kastediyoruz.
Ve kesinlikle bir uzmanın.
Bu kesinlikle, yani aldığınız bir bitkiyi, mesela doğadan topladığınız bir bitkiyi kullanım, kurutma tekniklerine, eğer bilimsel kurutma tekniklerine uymazsanız onun tedavi edici niteliğini kaybediyorsunuz. Tavsiyelerle alıp veya aktardan alarak elde edebilecekleri bir done değildir. Yani fitoterapide kullanılacak bitki ve bitki parçaları tedavide etkin olması isteniyorsa doğru bitki, her bitkinin 100 çeşidi var, 100 çeşidin içerisinde bir tanesinde belki istediğiniz etken madde var. Bir işin bu tarafı. İki, bu işi yapacak insanın bir kere hekim olması lazım. Hekim olması da yetmiyor. Fitoterapi konusunda bir yetkili, yani eğitim almış, uygulama yetkisi olan bir hekim olması gerekiyor. Bugün yanlış yapılan şey ne? Eş dost tavsiyesiyle, kimi doğadan duyarak, görerek, çevremde şu ot var veya al şu otu da kullan veya git aktardan şu otu al diyerek bilimsel etkinliği ve yeterliliği o anda belli olmayan Muhtemelen de sağlığımıza da en azından fayda sağlamama olasılığı yüksek olan bir şeyi kullanmak fitoterapi değildir. Bunun altını çizerek söylüyorum.
Değişken çok yani hocam. Bir kere insan üzerindeki aynen.
Çok değişken, altından kalkmanız mümkün değil.
İnsanın yani her insan başka bir dünya. Dolayısıyla ondaki belirtiler farklı olacak. Bitkinin dediğiniz gibi kökü var, tohumu var, işte yaprağı var, kabuğu var.
Kesinlikle.
Yani o kadar çok değişkenin bilinçli bir şekilde bir araya getiriliyor olması gerekiyor ki bu ancak bir uzmanla elde edilebilir.
Kesinlikle hem hazırlanması tamamen iyi tarım uygulamaları, üretim uygulamaları ile ilgili bir konu. Hem de dediğimiz gibi bunun gerçekten eğitimini alan bir doktorun bunu yapması zaruri. Yoksa bitkisel tedavini yapmak demek değil, bilakis bitkiyle kendimize o zaman zarar vermiş oluruz. Bitkilerin şöyle bir özelliği var. Bir genel maddeleri var içerisinde. Yani karbonhidrattır, yağlardır, işte şekerlerdir vesaire. Bunlar birçok bitkide var. Bitkileri özgün kılan şey her bitkide sekonder metabolit dediğimiz o bitkiye özel maddeler var. Bu o kadar çok maddeler ki dedim ya, bu maddelerin bugün dünya bütün incelemelerine rağmen %3'ünü inceledi. Burada hangi maddenin nereye nasıl şekilde etki edebileceği, hangi maddenin belki olumsuz etki edebileceğini bilmek insanların evde kendilerini tedavi etmeleriyle, oradan buradan tedavi tavsiyeleriyle yapacağı bir bilim dalı asla değil. Bu seviyeye geldi fitoterapi artık.
Yani Hakan Hocam net olarak şunu söylüyoruz değil mi? İlaçla zehir arasındaki fark dozdur ve mutlaka bu konuda bir uzmandan destek alınması gerekir.
Kesinlikle.
Bu konuda hani net olarak bize son anlamda söyleyeceğiniz bir şey var mı? Yani böyle insanların bu konuda gerekli bilince ulaşmaları açısından.
Şunu söylüyorum. Şunu söylüyorum. Dediğimiz gibi fitoterapi doğru bir şekilde yapılmalı. Bu bir. İki, eğer doğru bir şekilde yapılırsa pek çok hastalıkta, kanser hastalığından tutun geriatrik hastalıklara kadar gastrointestinal sistem, göz hastalıkları, yani o kadar çok farklı sistemde kardiyovasküler hastalıklar, metabolik hastalıklar bize çok fayda sağladığını, hastalıkların önlenmesinde, tedavisinde etkin olabildiğini görecekler insanlar. Yeter ki doğru yapsınlar, sonra suçu fitoterapiye atmasınlar. Unutmayalım, bu doktorların bir konusudur ve tamamlayıcı tıbbi tedavinin bence çok da önemli bir dalıdır.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız ve bize böyle faydalı güzel bilgiler verdiğiniz için.